Kamerayı büyütsene. Kanka büyütüp ne yapsam ki oğlum? Sanki tipim çok iyi. Anneciğim çok sağ ol. Sen bana niye trip atıyorsun? Gözünü seveyim ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Çay döktüm ya halıya bana trip atıyor. Yüzüme bile bakmıyor. Neymiş halinin daha taksidi bitmesin. İlk çay sen döktün diye. Böyle bir şey olamaz olabilir mi ya? Ana! Ya kardeş çayı döktüm niye bana trip atıyor hani? Ya oğlum yayını ben açtım ya, içeri odaya gittim. O ara tütünü şey yaparken şey oldu. Elim çarptı, halıya döküldü. Bembeyaz halıya bir de şimdi orada köpek lekesi gibi oldu, böyle hafif sarılması var. Çok güzel. Farkındayım beyler, iyi olduğumun ben de farkındayım. Tamamen yanlışlıkla vurdum adamı. Yani benim programla bir alakası yok. Ya böyle benim belim ağrıyor ya. Kim sikti beni? <laughs> Ya amına koyayım. Ya bir insanın beli ağrı mı ya? Klimam vuruyor benim göt, anlamadım ki. Bir de utanmadan ben yazan kardeşlerim var. Gerçekten. Heyecan. Çok küfürlü kanki. Çok şikayet geliyor. Bu parçaların başlangıcı niye sürekli ya? Bak bu da ya. Bak. Bu da ya. Bu da ya. Galiba bunda yok. Ananı sikeyim, bunda da var. Bunda var mı? Senin neresi topunuzun amına koy. Bunda yani. <laughs> Tamam bak bu farklı bir içerik. Beyler <laughs> arabanın geri anasını siktim. Ya oğlum araba cünüp olabilir. Doğan bilmiyorum bir şey yapıyor bu arabaya ama çözemedim. Ama arabada fena bir şekilde cünüplük var. Bu arabaya ben abdest nasıl aldırabilirim? Oğlum işte şaka mı yaptırıyorum ben diyorum gene aynı gene aynı. Ya illa bir arabaya bir yere vurmam lazım. Seni kanks. Aranızda imam olan var mı? Bir araba cünüpse nasıl cünüplüğe gider? Tamam soru bu. <laughs> Yani bilmiyorum, arabada gerçekten bir anomalik var. Ya aldığım sahibi arabada sürekli bir fetiş peşindeydi ya da pezevencin arabasını almış olabilirim, bilmiyorum. Arabanın üstünde çok fena cünüplük var. Oğlum yolda giderken arabanın sağ farı düşer mi ya? Sağ sinyal farı düşer mi ya? Arabadan indim. Gideceğim şey alacağım. Kumpir alacağım. Bir baktım sağ sinyal yok. Anasını sikip kopmuş. <laughs> Düşünsene arabaya pezevekten alıyorsun ama adamın pezevenk olduğunu aldıktan sonra öğreniyor. Olabilir mi bu?
Oklum bagısımı okumadın, Discord'dan da okumuyorsun zaten. Çabuk oku ve ceza olarak Discord'dan da oku şimdi.
Tamam la tamam, dur bak sen bekle. Discord'daki mesajları okumam. Discord'daki birçok mesaj birkaç yarak atıyor <laughs> amına koyayım. Kendi yarağımı da belli değil. 10 santimde 5 santim arasında değişiyor. İnsan küçük yarağını çıkıp atar mı amına koyayım? Bizimkine çıkıp çıkıp atıyor bana yaraklarını. Biri Omekte'den ban yemiş amına koyayım, bana yarağının fotoğrafını atıyor. Abi de Omekte banımızı atabilir miyiz? Yarağımı göstereceğim ben banlandım diyor. Dedim aa gerçekten mi? Çay ocağı var orada.
Abi 2 gün önce memleketten kuzenim geldi, gelirken baya bir seftali getirdi.
Yeah, I know, I know.
Gecen mutfakta seftali soyarken yanlışlıkla sikime oturdu, yatırdım, sabaha kadar siktim.
<laughs> Çok güzel yapmışsın kardeşim. Keşke sabah değil de akşamlar olaydı. Sabah akşam vardı yalı sikerdin ne güzel işte. O bu arada kimi sikiyor? Diyor ki kuzenim gelirken bana şeftali getirdi. Gitti mutfağa şeftali soyarken gitti yanlışlıkla oturdu oraya. İnsan kuzenini siker mi ya? O senin amcanın kızı amına koyuyor. Çocuğun yamuk olur. Amına koyayım bu mum niye dikilmiyor? Bu sikim zengin mumu aldım 5 liraya. Ama bu siktemin zengin mumu dikilmiyor. Bunu dikilme özelliği yok kanks. Oğlum bir mumu dikemez mi insan ya? Aa diktim amına koyayım. Oğlum elim yandı canı ya. Evet kardeşlerim. Bugünkü seansımızın adı korku seansı. Gene TEDAŞ tarafından saldırı altına uğradık ve elektriğimizi kestiler. Ama bir şeyin farkında değiller. Çünkü TEDAŞ bizi yıldıramazsın. Sikerler oğlum. Çakmağımın gazı bitmedikçe ananı sikim elektrik geldi. Ya kardeş taşak mı geçiyoruz ya? Aman oğlum aç kapı açmayalım oldu ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Ana şantelleri indir. Ana bir şantelleri indirsen şanteri indir. Şantelleri indir. Şanteri indir şanteri. Kapa gözünü abi şu an TEDAŞ'a fena saydırmam lazım dur. Kapa sen. Elektrik gitmiş gibi yapacağız dur. Kapa kapa elektriği kapa. Şantelleri indir. TEDAŞ. Sen ne ayaksın ne haber? Başını alıp gidersen başını alıp geri dönersin. Haydır amına koy. Götün mü kalktı? Faturaya düzenli ödüyoruz diye götün mü kalktı ha? Haydır amına koy. Sen kimsin? Ha kimsin sen köpek? Haydır amına koy. Ha? Gazımız bitmedikçe biz buradayız kardeş. Ana şantileri geri açabilirsin.
Beyler nasılsınız? Ben çok iyiyim. Şu an TEDAŞ tarafından saldırı altındayız. <laughs> Ta size bir hikaye anlatacağım. Tamam, hazır mısınız? Bu hikaye gerçek yaşanmış bir korku hikayesidir. Ama nasıl? Zamanında bir gün bir adam bir mağaranın içine girer. Bu mağaranın içinde gömülü bir altın vardır. Altını bulmak için kankalarıyla birlikte operasyona girişimcilik yaparlar. Ama mağaranın bilinmedik bir laneti vardır. Bu lanet ise mağaraya giren geri çıkamaz kankız. Peki bu adamlar para için götünü siktirebilecekleri adamlar oldukları için mağaraya girerler. Peki ne olur? Adamlar mağaraya girdikten sonra amına kodum çakmağının gazı bitti galiba. Ana çakmak var mı ya? Bunun gazı bitti. Ya da bozuldu, bir şey oldu buna. Ana bunun gazı bitti. Ya da elektriği açsana. Vallahi gazı bitti. Bunun gazı bitti ana. Ya gidiyorum kötü kötü çakmaklar alayım. Ya da <laughs> tüm nostaljiyi siktin attın ana. Gerçekten çok sağ ol. Devamı paydos mu? Sen bilirsin kanks. Oha çakmak yandı. Ana! Dur bir hikaye anlatsam. Şantileri indirsene. Acil şanteli bu son vallahi yapmayacağım. Kapa kapa. Şantileri kapa. Kapa ana. Ana beni niye siklemiyorsun? Ana! Ya şantileri kapasana. Hala elektrik var diyorlar bak. Ha tamam. Ya ciddi olamazsın ya. Ha yandı. Okey. <clears throat> Bir varmış bir yokmuş. Zamanın birinde bir tane büyücü kadın varmış. Bu büyücü kadın çok tehlikeliymiş. Ama çakmağının gazı bitmiş. Gaz almak için markete gitmiş. Parası olmadığı için çakmak çalarken bu kadını yakalamışlar. Sonra bir güzel sikivermişler. <laughs> Hikaye bitti. Büyücü kadının marketteki intikamı. <laughs> Ya oğlum amına kodumu çakma. Sikeceğim bunu ya. Yemin ederim başıma bela olacak. Ya anne gözünü seveyim bana düzgün bir çakmak ver ya.
Aa, sen de kanks. <clears throat>
Dünyanın en iyi yayıncısı, en iyi oyuncusu Rammus53 adamı götten siker adam olun.
Ben götçü değilim kanka ya. Göt galiba dinimize göre ömür boyu abdestsizlik gibi bir şeydi galiba. O şey mi bilmiyorum ama gerçek mi? Götten vurmak demek ömür boyu cünüp çezmek gibi bir şeymiş galiba. Ciddiyim, öyle bir şey var. Bilmem, bana ben Rize'deyken Kur'an kursuna girerken orada Rize'de dedi bana. Götten dedi vurmayın sakın karlara çünkü ömür boyu cünüp kalırsınız demişti bak. <laughs>
Bu bilgilerden bizi mahrum bırak, kral bilgilerini bizle paylaş.
Kanka bu bir bilgi değil ki, yarızdan sonra biliyor da kadının bilmem mahrem bölgesini çıkış deline nişan alırsanız ömür boyu zünüp olursunuz. Ben bilmem bu ya, ben götçü değilim zaten, sikerim göt amına koyayım. Ya muhabbet için yani millet güzel güzel konuşuyor ya, yine biz göt amcık muhabbet yapıyoruz. Osman'ı verdim belli, Osman komşunun kedisiydi, benim kedim değildi. İki gününe psikolojisini bozup yolladım onu. Çocuk kedi mama yemiyormuş lan evde. Komşunun kedisi ya. Bir de ayıptır söylemesi, 19 yaşında kızı var. Kediyi verirken elimi tuttu biraz, hani böyle şey yaptı, anladın mı? Kediyi verirken elimi buraya kanadı ama ben şey etmedim, hiç pas vermedim. Kız benim ne kadar zorlu bir erkek olduğumu anlasın ya, anladın mı? Öyle kolay kolay teslim et. Ben çünkü bir bina yöneticisiyim. Öyle bir götü teslim edemem. Sübyancı mı? Lan oğlum ben kıza karşı hiçbir şey hissetmem, manyak mısın? Kızın boyu bir de 1.85, ben küçüğüm oğlum. Kız benden 15 santim uzun. Ama bana abi demiyor, onu anlamadım. Ben 25 yaşındayım o şey. Ben 25 yaşındayım, kız şey yaşında. Aa, 19 yaşına bana İslam anlamadım.
Boş yapma İslam, İslam boş yapma, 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 boş yapma i.
<laughs> Ne amına koyayım, benim anamla babamın yarışını ya arasında 15 yaş farkı var. Ben babama bir şey diyor mu? E babama sübyancı derse seni bir amına koysun babam. Kediyi de verdim bu arada, bilginiz olsun. Osman diye biri yok da. Kedi gitti oğlum. Kedi GGVP Thanks Camera. Komşuma teslim ettim onu. Oğlum 2 günlüğüne aldıydım onu kediyi. Onlar gittiydi tatile.
İslam abi. İslam abi.
Amına o. Sesini solunu siktim. Siyaret. Ölme, tamam mı?
Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim.
Ben atmadım canım bunu.
Yeah! Gelin olmuştan düğünü de bu gece.
Buna ben atmadım.
Kefenim hasret gidiyor mesele. Anne yardım et benliğime. Onun yüzünden ağlıyorum anne. Kapısında.
Sikit yok kanks. Ananı sik.
Ebesinin kıllı amcanın ortalarından sağ ve sola açı yapmış dillerini siktiğimin evladının ta annesini böyle tavana asim ebesinin kıllı amcanın ortalarından açayım yani senin ben ta yedi sülaleni üstten alttan sekeme alttan om.
Yaratıcı bir küfür. Tebrik ediyorum seni.
Abi siyah tişörtlü boynunda kolye olan orospu çocuğunun Honda arabası varmış chatten bilgi geldi buralarda gördüyse söyle anasını sikeceğim pici.
Amına sikeyim. Seni ne amına koyayım? Çektin nasıl onun arabasına siyah tişörtte bir tane kolye. Senin ananı sikerim amına kodumu piçi. Kartal merkez yer amına kodumu çocuğu piç. Götürüyorsa ki Kartal merkez Honda Civic'imi kapının önünde can amına koyayım. Götünü sokayım o montu şeylerini. Plakamı zaten çalmışlar, zaten sinirliyim. Gergin anlar. Arabanın anası sikilmiş. 100 milyarlık araba şu an fiyatı 50 milyar. Neden? Çünkü sizin gibi amınoğulları yüzünden. Trafiği kullanma, araba kullanmayı bilmiyorsun amınoğulları trafiğe çıktıktan sonra arabanın fiyatı düştü. Neden? Çünkü orospu çocuklar araba kullanmayı bilmiyor. Geri zekalılar. Neyse sakinim. Amına koyayım bir tek mi var geri zekalı? <laughs> Bir tek mi var oğlum? Bir tek mi gidiyoruz? Ne bu ya? Bu ne kaos? Allah ya bu nedir ya? Bu ne oğlum? Ne bir tek falan varsa söylemene gerek.